Şeksiz, şüphesiz iman. Fahrettin Razi, Herat ve civarında bozuk inançları yaymakla meşgul olanlarla mücadele ediyor, Müslümanları bunların tehlikelerine karşı korumaya çalışıyordu. 300 kadar atlı talebe ve alimle Herat'a geldiğinde hem devlet hem din büyükleri akın akın ziyaretine gelmiş, alaka göstermişlerdi. Ama birileri vardı ki ne geliyor ne de gelme arzusu ishar ediyordu. Acaba Fahrettin Razi Hazretlerinin muhaliflerinden miydi? Halktan bir zengin bir gün Fahrettin Razi Hazretlerini bahçesine yemeğe davet etti. Maksadı ziyaretine gelmeyen zatı da orada bulundurup görüşmelerini ve bir yanlış anlamanın meydana gelmemesini temin etmekti. Fahrettin Razi Hazretleri yemekte karşılaştığı ziyaretine gelmeyen zata, "Niçin beni ziyarete gelmediniz?" diye sordu. Şöyle cevap verdi o zat: "Ben fakirin biriyim. Ne ziyaretinize gelişim size bir şeref kazandırır, ne de gelmeyişim size bir şey kaybettirir. Siz mühim kimselerle meşgul olun." Bu cevap Fahrettin Razi Hazretlerini düşündürdü. Bu defa büsbütün meraklanarak ısrarla suallerini peşi peşine sıraladı. Bu sıradan birinin sözüne benzemiyor. Kalbi gönlü uyanık birinin cevabıdır bu. Şimdi daha çok meraklandım. Söyleyin lütfen, niçin gelmiyorsunuz? Bize vermek istediğiniz bir mesajınız olmalı. Sen Müslümanların benim ziyaretime gelmeleri vaciptir diyormuşsun. Neden senin ziyaretine gelmek vacip olsun? Ben ilim ehli biriyim. Benim ziyaretime gelenler aslında benim değil, ilmin ziyaretine gelmiş olurlar. Mücadelemde bana yardımcı olmuş, beni desteklemiş sayılırlar. Öyleyse anlat bakalım. İlmin hedefi Allah'ı bilmek olduğuna göre nasıl biliyorsun Hazreti Mevla'yı? 100 delil ve burhan ile biliyorum Allahu Teala'yı. Peki öyleyse söyler misin? Burhan ve delil şüpheleri gidermek için değil midir? Demek sen de bu kadar şüphe varmış ki her birine delil aramış, ancak bu delillerle şüpheni gidermişsin. Halbuki Allahu Zülcelal bana öyle bir iman verdi ki şüphenin zerresi bile kalbimde yoktur. Olmayan şeyi gidermek için ne diye delil ve burhan arayayım? Bu cevaptan sonra bir suskunluk başlar. Neden sonra yerinden kalkan büyük müfessir Fahrettin Razi Hazretleri, "Uzat elini öpeyim. Sen sıradan biri değil, bir iman ve ihlas numunesi maneviyat sultanısın. Kim isen söyle, beni daha fazla merakta bırakma." Fahrettin Razi Hazretlerinin kulağına eğilen birinin fısıltı halinde söyledikleri de şundan ibarettir. Konuştuğunuz zat Necmüddin Kübra Hazretleridir efendim.
Fahrettin Razi Hazretleri hemen diz çöküp rica eder. Lütfen beni de kabul buyurun, talipleriniz arasına da ben de iştirak edeyim sohbetlerinize. Eşyanın hakikatini bilmek, eşyanın tabiatını bilmekten her zaman daha üstündür. Bu üstünlük Necmettin Kübra Hazretlerinin Fahrettin Razi'ye olan üstünlüğü gibidir. Allah bizi eşyanın hakikatine aşina kullarından eylesin.